Sufle.
Gelsin. Frambuazlı sufle. 340 gram dondurulmuş frambuaz, 25 gram nişasta, 6 yemek kaşığı toz şeker, 2 damla vanilya özütü, 4 yumurta akı, rendelenmiş limon kabuğu, yarım çay kaşığı krem tartar. Üzeri için pudra şekeri, taze nane, frambuaz. Afiyet olsun. Frambuaz şu anda dondurulmuş olarak bulabilirsiniz.
Evet.
Onun don çözdürüyorsunuz. Blender'dan geçiriyorsunuz.
Blenderladık.
Bir de böyle süzgeçliyorsunuz. Ben mesela o tortularını çok seviyorum. Böyle süzmesem ben onu yerim.
Ama şeyde suflede güzel olmuyor.
Ya.
Suflemizin içi böyle çok güzel köpük köpük oluyor. O yüzden bunlar gelmesin.
Atacaksın tortularını.
Tortularını atacağım ama iyice süzeceğim.
Şunun altını kapasam mı?
Olur. Şimdi şöyle alttan da alıyoruz.
Evet. Harcın içine karıştıracaksın bunu.
Evet, yumurta akımız. Merenk gibi yapacağız onu.
Evet. Tamam.
Ondan sonra bununla karıştıracağız.
Sanırım senin işin tamam.
Evet.
Şu morla sarının uyumuna bakar mısınız? Ay çok güzeller. Ben böyle öpüyorum çiçekleri, çok seviyorum ya.
Tamam bu.
Şimdi yumurta çırpacağız şekerle.
Evet. Bunu iyice özünü alıyoruz.
Krem tartarımız var burada. İlk defa adını duydum ama hiç kullanmadım.
Duydunuz mu? Evet.
Ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Bu yumurtamızı şimdi merenk haline getireceğiz.
Hı hı.
Çökmesini engeller. Yumurta akı çabuk biraz şeydir, kaprisli bir şeydir.
Bulunuyor mu kolay?
Bulunuyor tabii ki.
Tamam. Bunu yumurtayı çırparken.
Eminönü'nde pastacılık malzemeleri satan her yerden bulabiliriz onu.
Tamam. Onun yerine krem tartarın yerine limon ve tuz.
Limon, birkaç damla limon suyu ya da bir iki tane şey.
Bunu merenk yapmak için, yani yumurtayı köpürtüyoruz ya böyle hani ters çeviriyoruz düşmüyor falan.
Bir tutam
Onu yapmak için kullanacağız. Şimdi ne kadar böğürtlen koydun?
340 gram frambuaz koyduk. Hı hı.
Frambuaz. 300, ya böyle şeyler yapmak istiyorsanız gerçekten bir tartıya ihtiyacınız var.
Tartımız olması gerekiyor, evet.
Gram vermek zorundayız. Yoksa ölçünüz asla tutmuyor. Özellikle böyle brownie,
Sufle.
sufle gramı gramına, hatta pişirme süresi falan çok önemli. Herkesin fırınına göre değişiyor. O yüzden gram vermek zorundayım bunun için.
Değişiyor, evet.
340 gram.
Gram frambuaz.
Sonra
25 gram nişasta, 4 yemek kaşığı da toz şeker.
şeker fark etmiyor. Onu şimdi ılınması için
Şimdi biraz kıvama gelmesi için
karıştıracağın kaba mı alalım, ayrı herhangi bir kaba mı?
başka bir şey alırım. Çabuk soğutalım.
Şöyle alalım o zaman.
Tamam, olur. Öyle alırız.
Topaklarını engelledin.
Evet. Hı hı. Eziyoruz.
Mesela nişasta koyunca biraz o pembeleşiyor ya. Ben böyle daha koyu kırmızı seviyorum. Onu nasıl sağlıyorlar acaba?
Ama işte bağlayıcı olarak nişasta kullanınca renk biraz, evet.
Lazım mı?
Çünkü başka içinde un falan yok.
Hmm.
Sadece bu koyduğumuz 25 gram nişasta var.
Tamam.
Yani gayet masum bir tatlı diyebiliriz. Tamam. Bu suyunu çekti, kıvamı geldi. Bunu alalım.
Hatta böyle neredeyse muhallebi gibi olacak neredeyse.
Soğutalım. Evet, evet.
Öyle mi istiyorsun?
Evet, hı hı.
Katılığı da var yani.
Biraz katılaşıyor zaten nişastadan dolayı. Şimdi ılırken bir iki damla vanilya özütü ekliyoruz.
Limonu da rendelersin.
Biraz da limon rendeleyelim. Limonumuzu da rendeliyoruz.
Zaten
Aromasını ılıkken versin diye.
sos bayağı iyi oldu. Böyle bütün bütün atsan ne olacak içine?
Limon niye?
Şeyleri, frambuazları.
Yok, olmaz ama suflede çok böyle pürüzsüz bir kıvam olması lazım onun.
Olmaz mı? Hmm.
O yüzden. Şimdi 4 tane yumurta akı kullanacağız.
Al sarılarını buna ayır.
Koyalım, tamam. Şimdi merenk yaparken püf noktamızı da söyleyelim. Kabımızın kuru olması gerekiyor. Hiç ıslaklık olmayacak ve çok iyi ayırmamız lazım.
Tamam. Hiç karıştırmayacaksın sarısını.
Evet, karıştırmayacağız.
Şimdi bir daha anlatır mısın yaptığın işlemi?
Şöyle bir bakalım.
Ses var diye konuşamadık.
Anlatayım. Evet. Merengimizi yaptık.
Önce 4 yumurta akını güzel koyduk. İçine bir çay kaşığı tartar.
Hı hı. Yarım çay kaşığı krem tartar koyduk. Krem tartarımız yoksa ne dedik? Bir iki damla limon suyu ya da bir çimdik tuz.
Ya da mı ikisi birden değil mi?
Yok, ikisi bir arada değil.
Ha, ya bir çimdik tuz ya da limon.
Ya, hı hı. Aynen öyle. Sadece bir tanesi.
Tamam.
Şimdi bu halde olacak merengimiz. Hani böyle dik duracak.
Evet.
Böyle çevirdiğimiz zaman dökülmeyecek.
Şöyle yapıyorlar pastacılıkta.
Aynen öyle.
Ben artık çok güvendiğim için size yapıyorum.
Evet, çevirelim. <laughs>
Düşerse sınıfta kalıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Geçemiyorsunuz. Kursu bırakmak zorunda kalıyorsunuz. <laughs> Sen bunu yapamıyorsan git diyorlar.
Şimdi Bunu alalım. Şimdi son bir aşama olarak ikisini birleştireceğiz.
Tuzsuz bir tereyağıyla kabımızı yağladıktan sonra senin şöyle güzel bir taktiğin, şekeri böyle böyle iyice.
Evet. O aslında benim değil, oğlumun taktiği.
Aa,
Onu söylemeden geçemeyeceğim. <laughs> Şimdi bunu bu şekilde aktarıyorum. Tamam, pişmiş gibi görünüyor.
bence güzel. Kes çıkarırsam şey olur.
Tamam. Tamam.
Püf noktası olarak verelim. Köfteleri çok unladığımız için milföy daha önce pişti. Köfte pişmedi. O yüzden üstünü kapadık yağlı kağıtla ve fırının derecesini düşürdük. Biraz dikkatli pişirirseniz sizin de başınıza gelebilir diye hatırlatalım.
Evet.
Dikkat et, yanma. Oh, dizmeye başladı.
Şimdi bu son aşamada, bu çok önemli. Katlama yöntemiyle gidiyoruz. Yumurtamızı söndürmemek için.
Ay, görüntüye bak sen.
Değil mi?
Müthiş, doğru söylüyorsun. Çok güzel oldu.
Şöyle.
Valla bence insanlar sevdiğini söylemekten çekinmemeli. Ali İnalcım, canım kardeşim benim, annesini bakın nasıl seviyor. Öpe koklaya bitiremiyor.
Çok seviyorum. Cennet gülüm benim.
Yedim.
Öptü öptü bitirdi kadını. Vallahi helal olsun ama ne kadar güzel bir örnek. Erkekler genelde böyle sevdiğini saklar, söyleyemez.
Belli etmezler değil mi?
Evet.
Evet. Sadece erkeklere mahsus değil aslında. Bayanlar da bazen öyle olabiliyor.
Kadınlar daha şey ama ya, böyle kadınlar daha rahat.
Şimdi bu tamam. Koyacağız. Fırınımız 190'da olacak. Biraz sıcak gerçi değil mi fırınımız şu anda?
Çok sıcak mı olsun, daha düşürmek?
Evet.
Şu an iyi o zaman.
Yok, o 190'da iyi.
Tamam. Güzel.
Sıcak fırına koyacağız. Şimdi böyle dolu dolu alıyoruz.
Bunu koymak da çok zor yalnız ha. Normal kaşıkla bile koysak olurmuş, yemek kaşığı.
Yok, yok, şimdi yapacağız bunları. Böyle hepsini doldurayım.
Yalnız bu öyle bildiğimiz suflelere benzemedi yani.
Değil, değil. Yani çikolata sufle gibi olmuyor. Bunda çikolatamız da yok. Bu daha böyle hafif. Şimdi yiyince yorumunuzu alacağım.
Ay daha küçük küçük mü yapaydık? Bu bana yetmez ya. Ben böyle şeyleri <laughs> küçük yapmayı çok seviyorum. Hani ikinciyi yersem hem böyle ikinciyi yemiş hissini yaşıyorum.
Küçük, evet evet. Ben küçük renkli sufle kapları var ya, evde onları yapıyorum. Hem bir porsiyonluk çok daha rahat oluyor.
Bunları da sen kendin getirdin. Kendi kapların.
Evet, ben evet malzemelerimi <laughs> taşıyorum. Öyle bir
4 mü çıkacak? 5. çıkacak mı?
çıkarırız. Şimdi şöyle yapacağız.
Bir de ananas suyundan böyle bir sosun daha var.
Ananas soluk, evet, krema yapacağız.
Üstüne sıkmak için.
Hı hı. Şimdi bu böyle, şunu böyle şu şekilde düzleyeceğiz.
O böyle kabarık dursa daha güzel olmuyor mu?
Yok, yok.
Hı.
Şimdi bir püf noktası daha verelim. Şu parmağımızı şu şekilde yapıp kenarını sıyırıyoruz. Bu güzel kabarmasını sağlayacak. Sufle kabı tutmasın.
Mantıklı.
Yapışmasın oraya diye.
Eğer bu ölçüyse kabınız tam 6 tane çıkıyor.
Evet. Ne yaptık? 6 tane çıkardık değil mi?
Ama çok güzelmiş.
Böyle bile güzel değil mi?
Uf, çok iyiymiş be. Bütün parmaklarımı batırdım yani sırayla. Çok iyi Ceylan. Bayağı güzel.
Şimdi böyle kabımızın etrafını da temizliyoruz. Direkt telin üzerine koyacağız. Tepsi kullanmıyoruz.
Haydi fırına.
Tamam, aynen.
Alttan da üstten de böyle hava dengesi olması lazım.
Fansız fırına koyuyoruz. Şu anda fırınımız fansız mı?
Hemen alalım.
Evet. Tamam.
Evet. Tam 10 dakika tut Ceylo.
Tam 10 dakika, evet.
Bas. Evet, şimdi frambuazlı suflemizin tarifini izleyin.
Sufle. <laughs>
Biz buraları toplayalım. Bir yandan da masayı hazırlayalım.
Kremamızı yapacağız.
Sunumdan önce de kremasını da yapalım.
Tamam.
Hadi geçtik. Çok güzel kar yapacaksın.
Şimdi evet, kar yapalım şöyle.
Bunun üstüne böyle bir krem şanti falan da yapabiliriz.
Krema, evet, kremayı çırpıp katılaştırıp o şekilde sunum yapabiliriz.
Evet.
Böyle.
Zaten yeterince lezzetli. Biz gerek duymadık. Çok da güzel süsleyecek şimdi. Bir kere biz dantel koymuştuk. Normal Alman pastası gibi dümdüz bir pastanın üstüne dantel koymuştuk. Onun üstünü pudra şekerlemiştik.
Çok güzel olur.
Olay olmuştu Instagram'da. Aklınızda olsun, böyle bir hatırlatmış olayım.
Şimdi Şöyle koyalım.
Ay süper oldu bak. Nefis. Zevkli kadınsın.
Görsellik çok önemli benim için.
Senin elin çok lezzetli. Az önce şu soslu yaptığımızda bütün arkadaşlarımız ellerinde ekmekleriyle daldılar. <laughs> Nasıl böyle damlatıyor musun yoğurdu?
Evet, damlatalım. Şey koyacağım aslında. Fesleğen de elimle parçalayıp koyacağım. Bıçak kullanmıyorum.
Yapayım ben sana.
Çünkü fesleğen kararabilir. Şimdi bunlara geçelim mi?
Evet.
Onları süsleyelim.
Şunları ben, sen gel böyle. Kızlar bir merhaba de şuradan şöyle, dur gitme.
Merhabalar.
Sofra hazırlıyorlar, çok güzel. Sen de gel çayı al. Sen de merhaba de.
<laughs>
Merhaba.
Şimdi Nursel'cim bunların kenarlarına görsellik olsun diye bunları böyle yapalım.
Bak hep her şey bir dokunuşun var. Çok tatlısın.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle vereyim sana.
Tamam.